Ee, Kılıçdaroğlu meclis bütçe görüşmeleri için söz aldığı kürsüde yaptığı el hareketi mecliste gerilime neden oluyor. Bir el hareketi yapıyor, biraz işte kaba sayılabilecek nitelikte ee, bir el hareketi bu. AK Parti grubu da Kemal Kılıçdaroğlu'na tüzük gereği, yani meclis tüzüğü gereği bir kınama cezası verilmesini talep ediyor. O talep henüz neticeye bağlandı mı, bağlanmadı mı? Bağlanmadı. E, öyle, o, e,
Ya ara, ara verilmişti. Yani orada bağlanmıştır herhalde.
bilmiyorum, ba- bağlanmadı.
Grup başkan vekillerle beraber başkan araya girmişti.
Şey var, e, Özgür Özel'in bir açıklaması var. C H P,
O, o aradan sonra yaptı, evet.
C H P Grup Başkan Vekili'nin.
O da ilginç.
Şey diyor, genel başkanımızın elini elinin sırtına vurmuştur. E, genel başkanımız sırtına yük bindirmek anlamındaki bir vücut dilidir bu.
Eli, elini sırtı tabiri de.
Hiçbir hiçbir gruba karşı yapılmamıştır diyor.
Ya
Ne, ne pardon Zafer?
evet yani. Ya şöyle o tam açıklaması yani Özgür Özel'in görüntüleri birlikte izledik, dünya kadar yük sırtımıza yüklendi diyerek ve bunu kuvvetlendirici bir hareket olarak elinin sırtına vurdu, hiçbir gruba karşı yapılmadı. Yani o kuvvetlendirici bir hareketmiş.
Sırtına yük bindirmek.
Hayır şimdi e, şimdi o, orada şu var.
Ha.
Tabii ki canlı yayında olmak şurada bile e, yapmam canım, merak etme.
Aman aynı hareketi
Bedri Bey ne yapmıştı?
Şimdi e, ben daha tecrübeliyim. Ama buna rağmen kimsenin garantisi yok. Benim otuz altı yıllık canlı yayın tecrübemle ben de hata yapabilirim. Herkes yapabilir. Bu çok riskli bir olay televizyon. Ve
televizyon değil ya, meclis kürsüsü.
bakın öyle diyen canlı yayın ve siyaset ve medya. Orada e, parlamento kürsüsünden milyonlar görüyor onu aynı anda.
Tabii, tabii doğru.
E, onun için kıyaslanabilir bir şey. Şimdi burada e, tabii ki herkesin çok reflekslerine de dikkat etmesi lazım. Fakat e, Kemal Bey'in hareketi başka bir gruba veya başka bir siyasi görüşe veya başka eleştirdiği bir partiye veya kişiye yönelik değil. Ekonomiden bahsederken Türkiye'nin o anda bu e, döviz yüzünden, enflasyon yüzünden ve dolar ve euro kurunun ve bir de onun ek enflasyonu yüzünden yaşadığı ek yük, e, bunu anlatırken yani o hareketin altında kalan kendisi Türkiye, Türk ekonomisi, bizler, bir halka yönelik ya da bir gruba yönelik bir şey, bir hareket değil.
Bedri Bey siz iyi ki bu futbolda V A R hakemleri var ya, onlardan biri değilsiniz ya.
Hı.
Yani hakikaten
Niye?
Niye?
V A R hakemi olsanız her pozisyonu böyle süzseniz Ne penaltı olur <laughs> ne başka bir şey olur.
Hayır, hayır Zafer
Ya Allah
Z- Zafer
Bey bakın açıklamayı güzel verdim diye bozuldunuz, yapmayın.
aşkına ya bu hareketi hayır ya çok güzel verdiniz.
Özgür Özel'den daha iyiydi vallahi.
Özgür Özel'in Özgür Özel'in bile ötesine geçtiniz. Yani tebrik ediyorum.
E, e, biraz daha tecrübeli olduğumuz doğru ama gerçekten samimiyim bunu yani
Şimdi Sanayi Bakanı
şimdi Ahmet Bey burada,
söylerken.
Sanayi Bakanı Mustafa Varank bir paylaşımda bulundu.
evet.
Diyor ki Gazi Meclis'te seksen beş milyonun huzurunda bir tek küfürlü el hareketi yapmadığın kalmıştı. Ayıptır demiş.
Ya, o, ya, yani.
Ya şimdi o hareketin Türkiye'de sokakta ne anlama geldiğini herkes bilir.
Şimdi iki, iki konu var bak. Ben onu söyleyeyim.
Dursun Bey de bilir, Bedri Bey de bilir.
Yok. Yok.
Zafer Bey
Şimdi konu konu konu
Yani ben de ha şöyle,
başka birine yönelik yapmadı ama bunu. Ekonomiden bahsederken
konu
yani keşke yapmasaydı.
cümlenin başını alın, sonunu alın, nereye gittiğini alın.
Şimdi şimdi bir ülkenin ana muhalefet partisi
Yani
Dursun Bey vereceğim söz.
liderinin hani yetmiş küsür yaşındaki Kemal Bey'in o hareketi yapması, milyonlarca insan izliyor. Gençler, çocuklar izliyor. Hoş bir hareket değil ya. Şimdi bunun savunulacak bir tarafı yok.
keşke Türk ekonomisi o, o, o hareketi düş, o anda refleks olarak yaptıracak zorlukları yaşaması. Bakın izninizle bir şey söyleyeceğim.
Ya şimdi ne alakası var Bedri Bey?
Bak bir dakika, bir dakika izninizle.
Şimdi burada o zaman sokakta herkes e,
Hakan Bey buyurun. Buyurun lütfen.
Hayır bakın.
böyle bir hareket yapar ve der ki ya işte şu sebepten yaptım.
Ha, hayır bakın şimdi Fenerbahçeliler kötü bir defans yüzünden kendi durumlarını eleştirirken üst üste üç gol yeseler kızgınlıkla kendileri hakkında bunu yapabilirler. Bu böyle gol yedik diye mesela. Şimdi burada demek istediğim şu.
İşte bu futbolda olur da e, mecliste biraz şık olmamış.
Bakın arkadaşlar lütfen ana konudan uzaklaşmayalım.
Ya ana konu neyse ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben hak veriyorum.
Ya bir dakika, iki dakikanızı rica ediyorum, fazla değil. Ana konudan uzaklaşmayalım. Kılıçdaroğlu bugün harika bir konuşma yaptı. Kılıçdaroğlu bugün mecliste yıllar boyu hatırlanacak, Mersin mitingini de aşan kalitede kendini aşarak yedinci vitese çıkarak gerçekten hatırlanacak bir ana muhalefet lideri konuşması yaptı.
Beden diliyle.
Şimdi bunun iktidarı rahatsız etmesi normal bir bütçe konuşmasında ana muhalefet liderinin bu kadar formda olması e, e, iktidarı tabii ki rahatsız eder. Normal bütçe konuşmaları hep böyledir tarihinde. Yani e, Türkiye'de bütçe konuşmaları, ben şu anda e, e, rahmetli babam hakkında bir kitap hazırlıyorum. Onun bütçe konuşmalarını detaylı inceliyorum. İşte Deniz Baykal'ın bütçe konuşmalarını canlı e, dinledik. E, Kılıçdaroğlu'nun, e, Özgür Özel'in vesaire. Yani demek istediğim, Türkiye'de siyasi gelenekte bütçe konuşmaları çok tadından e, yenmez, doyulmaz bir e, siyasi doruktur her parti için ve her partinin iyi hatipleri için. Bugün Kılıçdaroğlu çok formdaydı, yedinci vitesteydi, kendini aştı. E, ben tebrik ediyorum kendisini bir e, e, diyelim bir, bir vatandaş olarak, bir muhalif olarak, e, bir C H P üyesi olarak. Ama şunu demek istiyorum, yani Kılıçdaroğlu'nun bu performansını ve söylediği cümlelerin içeriğini, e, getirdiği eleştirilerin ağırlığını, yükünü hepsini bir tarafa koyup şimdi bu hareketten yola çıkarak biz bütün bu konuşmayı o harekete bağlayarak, onu eleştirerek sırf bunu konuşursak büyük haksızlık olur. Bizi izleyenlere de haksızlık olur.
Yo yo.
Tabii ki Kılıçdaroğlu'na da haksızlık olur.
Şimdi şöyle bir açıklama yapalım. Bu el hareketi çok sıcak bir konu ve <coughs> bunu konuşuyoruz. Şimdi bunu böyle yorumlayacaklardır. Ya bu şöyle şeyler oluyor. Alt yazıda bu yazıyor ya şimdi. Bunu alıyorlar e, sosyal medyada. Ha, adam görkemli bir konuşma yaptı. Nobel'i red, Sartre'ın Nobel'i red konuşması gibi bir konuşma yaptı destansı. E bunlar oturmuşlar Kılıçdaroğlu'nun tartışılan el hareketini konuşuyorlar. Hayır kardeşim, beş on dakika bunu konuşacağız. Sonra da Kılıçdaroğlu'nun e, destansı konuşmasını
Ne söyledi?
Yalnız şöyle, yani Bedri Bey,
konuşacağız. Yani yani yapmayın böyle e, şeyler. E, Öne alalım.
Bedri Bey hani psikolojide mantığa, mantığa bürüme diye bir şey var ya psikolojide.
Öne alalım.
Bedri Bey biraz onu yapıyor şu an. Yani şu hareketin hiçbir şekilde açıklanabilecek, mazur görülebilecek bir tarafı yok.
Dursun Bey, siz ne diyorsunuz?
Ama
Yani bu
Şimdi
anlattım Zafer Bey.
sokakta sokakta bu hareketi birine yapsanız göreceğiniz tepki çok farklı olur.
bir, bir
Ve olmaması gereken, yakışmayan yakışmayan bir hareket demek bence en doğrusu.
Kime yönelik yaptığınıza bakar.
Burada yani yok tarihi konuşma yaptı, bu onu gölgelemesin.
Türk ekonomisinin yaşadıklarına e, ithafen yap.
Bakın, tarihi bir konuşma yapmış olsa dahi bu hareket o konuşmayı gölgede bırakmış.
Yapmayın. Siz onu gölgelemiş olmasını istersiniz.
Ya hakikaten. Yo niye isteyeyim?
Ama size kötü bir haberim var, gölgelemedi.
Ya niye isteyeyim?
Yapmayın.
Niye isteyeyim Bedri Bey?
şimdi evet.
Yani
Dursun Bey.
Şimdi ben iki konunun altını çizeceğim. Birincisi e, bu eleştiri konusuna katılıyorum. Yani önce konuşulanları e, tartışıp sonra e, hareketi tartışsaydık yani e, dolayısıyla konuşanların daha önemli olduğu ortaya çıkardı.
Ya konuşma önemliyse önce konuşmuşsun, sonra konuşmuşsun, ne fark eder?
Diğer bir konu da
Önemli konuşma isterse en son konuş, kendini böyle gösterir.
ama bizim bizi izleyen bizi izleyenlerin de bir dikkat şeyi var.
Azametle gösterir.
Yani baştan çok dikkatli dinliyorlar, sonra dikkatleri dağılıyor.
Birazdan konuşacağız Dursun Bey.
ya çok
Biraz, yani üç
Ya ya
özür diliyorum da bakın,
dakika yani.
ben, ben de o eleştiriye katılıyorum.
sıradan bir insan, Dursun Bey, sıradan bir insan bu hareketi yapmış değil.
İkincisi ik, ikincisi
Bu ülkenin ana muhalefet partisi lideri yapıyor bunu. Kemal Bey gibi bilinen, tanınan bir isim yapıyor.
bir, bir dakika din, ha.
Bu konuşulur.
İşte onun için onun için bir anlamı yok.
Yani bunda
Yani Kemal Bey e, yani şu anda siyaset yapan e, yani konuşmasına, saygıya, sevgiye e, dikkat eden, e, siyasi üslupta da sertlik varsa ona sertlikle cevap veren bir siyasi lider. Yani bir de şu ana kadar mecliste bütçeyle ilgili konuşan ilk genel başkan.
En son söyleyeceğim de şu, <clears throat> yani kişilik itibariyle ve konu itibariyle bu hareketle e, Kemal Bey'i yan yana koymak mümkün değil. Yani kürsü e, samimiyeti, kürsü heyecanı filan e, kontrolsüz bir hareket, öyle bir görüntü vermiş olabilir ama Kemal Bey'in sürekli yapan, bu konuda sicili e, bozuk olan bir siyasi lider olduğunu hiç kimse söyleyemez. Ama yaptığı konuşmanın ne kadar dolu olduğunu zaten biraz önce, biraz sonra konuşacağız. Yani hem kişiliği itibariyle hem de e, konuştuğu konu itibariyle, hem karşıda bir milletvekiline veya bir e, meclisteki AK Parti yetkilisine yönelik konuşsa, bu hareketi onun üstüne yapsa ha, ona yönelik olabilir. Ama konu zaten ekonomi. Genel bir konu, genel bir konuya özel hareketi e, yerleştirmek mümkün değil.
Dursun Bey, ben kimseyi yargılamıyorum. Siz o parlamentoda, o kürsüde milletvekili olarak bulundunuz, konuştunuz.
Evet. Konuştuk yani defalarca konuştuk.
O kürsünün bir adabı olduğu, değil mi? İç tüzükle belirlenen kuralları, kaideleri olduğunu hepimizden iyi bilirsiniz. Ya bugüne kadar Bedri Bey de mesela grup e, bütçe konuşmalarını incelemiş. Acaba o kürsüden kimse o hareketi yapmış mı? Daha önce yapılmış mı bu hareket? Bir buna bakmak lazım. Yani burada ben de hakikaten Kemal Bey'in tarzıyla çok uyumlu bir hareket olarak görmedim. Hani sözün şehvetine kapılmak diye bir tabir vardır ya. Muhtemelen orada öyle oldu. Ama biz bu hareketi mantığa bürürsek, bunu normal bir şeymiş gibi topluma anlatmaya çalışırsak bu da bence çok doğru bir yaklaşım değil.
Ama iki, iki cümleden biri küfür, küfür olan, argo kullanan bir siyasi lider olsa hak vereceğiz yani.
Yani onu onu izleyen onu izleyen çocuklara, onu izleyen çocuklara, onu izleyen gençlere ne anlatacağız? Ya bir kez daha söylüyorum.
Ya onlar hiç görmemiştir bile onu, yakalayamamıştır ki.
Türkiye'de sokakta o hareketi yapın. Ya bakın Türkiye'de sokakta o hareketi yapın.
Evet.
Nasıl bir karşılık alacağınızı görürsünüz. Yani dolayısıyla burada bir kazadır deyin Bedri Bey.
Ya söyledik zaten yani.
Yanlışlıkla yapılmıştır deyin. Sözün şehvetine
Refleksten
Ya ya
kapılmıştır deyin.
bahsettim.
Ama lütfen bunu efendim e, burada işte çok doğru bir konuşma yaptı, etkileyici bir konuşma yaptı.
Refleksten bahsettim.
Bu da onun kremasıydı diye topluma bunu sunmayalım.
ya kim öyle bir şey söyledi Zafer Bey'e?
Ya Bedri Bey'in
Yok, kremas demedim.
Kim dedi?
Yok.
Yok canım, olur mu ya?
anlatımından oraya geldik.
Yok.
Kreması.
Buradan oraya geldik.
Keşke yapmasaydı. Yani onu kim söyledi ki?
Keşke yapmasaydı.
Hayır, bakın. Hayır,
Evet canım
Bravo.
bakın.
yani.
Yani evet, yani
Yoksa
Kemal Bey,
yaptığı konuşmayı da gölgelememiş oluruz.
e, evet gölgeleme falan değil ama o bir detay.
Zafer Bey, Zafer Bey, Kemal Bey çok nazik bir insan.
Detay.
Ee, Kemal Bey siyasette Türkiye'de üslup bazen sertleşebiliyor. Kemal Bey de o oranda sertleşiyor.
Ama orada orada da kibarlığını bırakmıyor.
Ee, e, e, orada da kibarlığı bırakmıyor.
Yani
Yani Türkiye'de iktidarı temsil eden siyasetin zirvesi de son derece nazik ve işte her kelimeyi özenle seçerek kimseyi yaralamadan konuşalım, elegan kalalım diye bir bir çaba içinde değil.
ki metinden de okumuyor yani. Metinden de okumuyor.
E, Sayın Erdoğan da böyle bir çaba içinde değil. Şimdi böyle bir ortamda e, elinden geldiği kadar e, bazen kendi üslubu da sertleşse bile Kemal Bey e, siyasette nazik ve e, ılımlı kimliği var. E, son derece aslında Türkiye adına yapıcı olmaya çalışıyor. Yo, orta yol bulucu olmaya çalışıyor. Bu bir refleks hatasıdır.
E, ama bu refleks hatası dediğim gibi kimseye yönelik değil, bir karşı tarafa yönelik değil. Ekonomik durumun vahametini anlatan bir, bir jest. Herhangi bir karşı parti veya gruba yönelik değil. Ama benim tanıdığım e, Kemal Bey bunu hangi niyetle yaptığını e, izah edip yanlış anlaşıldıysam da e, e, özür dilerim e, halkımdan veya par- parlamentodan der.
Valla şöyle söyleyeyim. Bugün AK Parti hükü- hükümet adına Fuat Oktay konuştu.
Yani
Cumhurbaşkanı Başkan Yardımcısı. Yani o devlet adamı ciddiyetine, o nezakete herkes bir baksın. Ee, hani derler ya, futbolu siz çok seviyorsunuz, sahalarda görmek istemediğimiz hareketler. Bu hareket öyle bir hareket. Yani Fuat Bey'in konuşması bence bugün örnektir. Yani o kürsüden nasıl konuşulması gerektiğine dair bir örnektir.
Peki. Şimdi Hakan Bey'i dinleyelim, sonra Turgay Güler. Ee, Hakan Bayrakçı buyurun.
Şimdi bir kere Kemal Kılıçdaroğlu'nda bir performans yükselişi görüyorum. Enteresan. Yani nasıl oldu bilmiyorum.
siz gelmeden de ben doğruyu söyleyeyim. Bunun aynen bu kelimelerle övgüsünü
Ya
Öyle mi?
yaptım.
ben Hakan Bey, bizi izleyen gençler adına gerçekten çok üzgünüm.
Yedinci vitese çıktı dedim.
Ya bu hareket arkadaşlar, kamera hangisi oraya bakıp konuşayım. Ya bu tip hareketler performans yükselmesi falan değildir.
Ondan
Hareket
Yok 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 yok.
Lütfen,
bahsetmiyoruz Zafer
demiyor ya, genel konuş.
lütfen bu tip
Katiyen.
Zafer Bey, ondan
hareketlerle bu tip
Dur oraya geleceğim.
bahsetmiyoruz.
hareketlerle
Geleceğim bir
Yapmayın.
süslenen
Zafer oraya
dakika.
konuşmaları gençler lütfen
kilitlendi yani.
Oho!
e, farklı
Yapmayın.
Zafer.
yerlere çekilmesi sizi yanlış yönlendirmesin.
Zafer Bey gözünü seveyim.
Yok, alakası yok.
O hareketi kim tasvip eder?
Yok.
Yapma gözünü seveyim.
Vallahi <laughs>
Hayır hayır.
Yok yok, genel konuş.
Hayır canım, kim öyle bir şey yok.
Gençlere kimse...
Yani aynı şeyi söyledim diye ben tekrarladım.
Ya anladım.
Evet.
Gençlere böyle bir öğüt de e, veremeyiz. Böyle bir örnek de veremeyiz. Yani yapma. O hiç ilgisi yok. Ben konuşmadan bahsettim. İkiye ayıracağım konuşmamı. Birincisi bu Mersin mitingi de
Konuşmasını ayrıca değerlendireceğiz ama o siz nasıl istiyorsanız öyle yapın.
konuşmayı ayrı değerlendireceksek el hareketini söyleyeyim.
Evet, onunla ilgili.
Olmaz. Büyük yanlış.
Çünkü şu yazıyı almak istiyorum oradan.
E olmaz. Yani müthiş bir boş bulunma. Ben boş bulunma olarak görüyorum. Yani kasıtlı bir şekilde o yapılamaz. Ama e, siyasetçiler, liderler, yani hele böyle büyük hedeflere giden kişiler bu tür boş bulunmaları yapmamalı. Bak biz yapabiliriz. Yani bizler yaptığımız da olmuştur. Ben otuz dört yıldır canlı yayına çıkıyorum. Vallahi beş bin saate yakın canlı yayına çıkmışım. Ee, var. üç dört tane gafımız var. Yani e, şimdi tabii tekrar bile etmek istemem. Bizler yapabiliriz. Ama bir siyasi parti lideri, hele e, ana muhalefet lideri, Cumhurbaşkanlığına giden biri dikkat edecek abi. Yani şimdi o el hareketi olmaz.
Ha e, dönüp iki lafla konuşma sonrası mı olur? Yarınki grup toplantısı yarın değil mi, salı günü?
Grup yok bu hafta
Ha, grup yok.
Meclis
bütçe nedeniyle.
Doğru doğru bütçe
Bütçe olduğu için
görüşmeleri olduğu için bütçe görüşmeleri.
var bu hafta. En azından bir şekilde ya yanlış anlaşıldı ben böyle bir falan diye düzeltir diye de düşünüyorum. E, çünkü bunu <clears throat> e, orada Zafer önemli bir konuya değindi. Şimdi yeni nesil yetişiyor. Yani on dört yaş, yirmi bir yaş arası e, bunlar insanlara bakıp veya ekranda gördükleri, sosyal medyada gördükleri, önem verdikleri kişilere bakıp esinleniyorlar. Bu esinlenmeler güzel olmaz. Onun için bir boş bulunma refleksi diye düşünüyorum.
Ben izlememiştim. Ya daha doğrusu fark etmemiştim. İzle, izledim de sonra sosyal medyada, tabii bir anlık bir şey.
Çok bir anlık bir şey yani.
Sonra sosyal medyada gördüm. Söylediklerinde ilk tepkim, yani böyle bir şey var dediklerinde ilk ya Kemal Bey Allah Allah yani hiç onun şeyine yakışmıyor yani hiç olacak şey yani şey yapamadım, bağdaştıramadım ama sonra bazı arkadaşlar dediler ki ya Kemal Bey evet doğru naziktir, çok nezaket sahibidir, hoşgörülüdür filan ama bazen e, var yani böyle bir karıştırdığımızda
Bekle.
Birkaç kere daha oldu.
<laughs> evet.
Mesela birkaç kere de konuşurken şey dedi.
bir mitingde
Rö dedi, Ana söylemeyeyim dedi, döndü.
Evet. Evet. Neyse yani ba- bazen böyle şeyler yapıyor yani bir böyle şaşırtıyor yani kendisinin o bilinen herkes tarafından takdir edilen nezaketiyle çok da bağdaşmayacak bir takım hus- hususlarda böyle tuhaf tavırları oluyor.
Birkaç kere boş bulunma oldu böyle.